Merhabalar. Bir önceki videomda bir öğrenirken düşünüyorum sorusu yöneltmiştim sizlere. Gıda satın alma tercihlerimiz ile gezegenimiz dünyaya nasıl olumlu katkıda bulunabiliriz diye. İşte buradan yola çıkarak bugün sizlere sürdürülebilirlik, sürdürülebilir beslenme ve gıda satın alma davranışlarının aslında nasıl birbirleriyle bağdaşıyor olduğundan bahsedeceğim. Çünkü dünyamızı değiştirmek ve dönüştürmek halen bizlerin elinde. Sıklıkla duyduğunuz sürdürülebilirlik kavramı en genel tanımı ile gelecek nesillerin kendi ihtiyaçlarını karşılama yeteneğinden ödün vermeden bugünün ihtiyaçlarını karşılamak olarak tanımlanır. Bu tanımlama bize şunu söyler aslında. Bugün ihtiyaçlarınızı karşılarken mevcut kaynakları öyle dengeli kullanmalısınız ki gelecek nesiller bu kaynaklardan mahrum kalmamalı. Kaynaklar söz konusu olduğunda ise sürdürülebilirliği üç temele dayanan bir denge eylemi olarak düşünebiliriz. Bunlar çevreyi korumak, sosyal eşitlik ve ekonomik refah olmak üzere. Bu denge eylemi içerisinde beslenmede sürdürülebilirlik, tabağımızdaki her lokmanın arkasındaki yolculuğu fark etmek demek. Gıdanızı seçerken aslında geleceğinizi seçtiğinizi de unutmayın. Besinin tarladan çatala gelene kadarki yolculuğuna baktığımızda Avrupa Yeşil Mutabakatı kapsamında geliştirilen Farm to Fork stratejisi gıda sistemini sürdürülebilir bir modele taşımayı ve 2050 yılına kadar iklim nötrlüğüne ulaşmayı hedeflemekte. Bu strateji çevreyi korumayı, gıda güvenliğini sağlamayı, sağlıklı ve sürdürülebilir üretim sistemleriyle halk sağlığını korumayı amaçlamakta. Unutmayalım, tabağımıza gelen her lokma doğaya bir iz bırakıyor. Sürdürülebilirlik sadece çevre politikalarının değil, bizim alışveriş sepetimizin, mutfağımızın ve soframızın bir konusu. Peki biz bu sürecin neresindeyiz? Eğer bir gıda üreticisi değilsek bu sürece satın alma davranışlarımızla dahil oluyoruz. Seçtiğimiz her ürün, desteklediğimiz her marka karbon ayak izimizi ve çevresel etkimizi belirleyen bir karar aslında. Sisteme ve sürdürülebilirliğe katkı sağlamanın basit ama etkili yolları dersem 3 başlık altında toplayabilirim. 1. Mevsiminde meyve ve sebzeleri seçerek işe başlayalım. 2. Yerel üretim ürünlerini tercih ederek karbon ayak izini azaltalım. 3. Yerel üreticiyi destekleyerek hem ekonomiye hem çevreye katkıda bulunalım. Ve bu 3 adımı prensip edinerek sürdürülebilir bir beslenme ve sürdürülebilir bir diyetin temelini oluşturalım.
Sürdürülebilir bir beslenme sadece bireyi değil, gezegenin sağlığını da korur. Burada amaç bireyin yaşam döngüsü boyunca büyüme ve gelişme için yeterli enerji ve besin öğelerini sağlarken çevre üzerindeki baskıyı da azaltmaktır. Yani tabağımızda doğallığı, ölçülüğü, çeşitliliği sağlarken atığı, israfı ve gereksiz ambalajı da azaltmaktır. Peki nasıl bir tabak modeli bu dengeyi sağlar? Tam tahıllar, kuru baklagiller, sebze, meyve ve çiğ yemişlerden zengin, orta düzeyde süt ürünleri ve beyaz et içeren, az miktarda kırmızı et tüketimini hedefleyen, işlenmemiş ya da az işlenmiş gıdalara öncelik veren, temiz ve güvenilir içme suyu sağlayan sürdürülebilir bir beslenme modeli ile hem sağlığımızı hem gezegenin kaynaklarını korumamız mümkün. O zaman bir soru. Sadece tabağımıza getirdiğimiz ürünlerle mi sürdürülebilirliğe katkıda bulunabiliriz?
Antroposen çağı, insanın dünya iklimi ve ekosistemi üzerinde güçlü bir etken olduğu, yaşadığımız dönemi de kapsayan resmi olmayan jeolojik bir zaman dilimidir. İnsan tarafından gelişen ve gelişmekte olan endüstri, teknoloji ve bu sistemlerin çevre dostu olmayan ürünleri, atıkları ile hava, su ve toprağı yani ekosistemi kirletmekteyiz. Ekosistemin besin zinciri ile olan ilişkisi ile de yine bizim soframıza bu etki geri dönmektedir. Kısacası insan sağlığını tehdit eden unsurlara yine insan neden olmakta. Bunu dönüştürmek ise halen mümkün ve bizim elimizde. Bu değişim ve dönüşüm büyük adımlarla değil, küçük farkındalıklarla başlar. Atıklarımızı azaltıcı yönde pişirme tercihleri yaparak israfı önlemeli, atık yönetimine başlayarak çöplerimizi ayrıştırmalı ve geri dönüşümü desteklemeliyiz. Plastik ambalajlardan ve tek kullanımlık çatal, bıçak, kaşıklardan uzak durmalıyız. Alışverişlerimizde plastik poşetler yerine bez alışveriş çantaları kullanmalı. Giyim ve nevresim seçimlerimizde ise doğal kumaşlardan olan pamuk, keten, yün gibi ürünleri tercih etmeliyiz. Ve hepimizin iyi bildiği bir yerden gereksiz yanan ışık ve aydınlatmaları söndürmeli, musluğu açık bırakmamalıyız. Dijital dünyada sadeleşmek ise hedefimiz olmalı.
Sonuç olarak sürdürülebilirlik yalnızca tabakta değil, yaşam tarzımızda başlar. Gezegen bugün bize emanet, yarın gelecek nesillere ait. Sürdürülebilir yeşil bir gelecek senin elinde, unutma. Kaynakları kullanırken yarını düşünerek ihtiyaçlarını gider. Gereksiz tüketimi azalt, hem sofranda hem kıyafet dolabında. İhtiyacın kadarını satın al ve yerel üreticiyi tercih et.
Olumlu küçük bir adım her zaman domino taşı etkisi yaratır. Bunu unutmayalım. O yüzden yarın değil, şimdi başla. Şimdi başla, uygula, tekrarla ve paylaş. Paylaş. Neyi mi paylaş? Hangi adımı attıysan yorumlarda benimle paylaş. Beni beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Sevgiler, sağlıkla kalın.